<laughs> Emeklilikmiş. Şu güzellikle emekli olunur mu?
Vay vay vay. Yoksa bu gördüğüm çizmeli kedi mi? <laughs> Evet, ta kendisi.
Ah, selam.
Meşhur şapkasıyla, tüyüyle ve tabii ki çizmesiyle. Kunduracına bir alkış. <laughs>
<clears throat> Sağ ol. Tanıştığımıza sevindim.
Hey, baksana. Adetim değildir ama bir imza verir misin? Çok uzun zamandır peşindeyim. Tam şurayı imzala.
<laughs> Çizmeli kedi ölümle dalga geçer. Ödül avcısı.
Öyle diyorlar.
Sen bu ödülü biraz zor kazanırsın. Söylemiş olayım da.
Bugüne kadar herkes beni alt edeceğini sandı. Elimden kurtulamadılar.
Ah, pekala şu işi halledelim. Korkut beni sıkıysa. Tamam, boşa oyalanmayalım.
Ağır, sersem, mantıklı. Seni biraz fazla abartmışlar. Kato. Ah, ben bunun hastasıyım. Korkunun kokusu. Ne oldu sana? Canların şerit gibi geçiyor ha. Al şunu. Şunu yerden al.
Corre, corre, gatito.